Arkadaşlar merhaba. Klasik bir Amerikan evinin arka bahçesindeyiz. Burası Minnesota. Minnesota'da bayağı göl var. Şu ağaçlı kısmın arka tarafında da göl var. Biz şimdi az önce buraya geldik. Tabii tavşanlar falan vardı. Doğada yaşayan tavşanlar. Onlar bizi görünce kaçtı tabii. Neyse, şimdi Amerikan evlerinin ekserisinde ya üç tarafı ya da dört tarafı bahçeyle bahçe oluyor. Şu iki evin arasını göstereyim. İki evin arasında da çit falan yok ama isterse kişiler çit çekebiliyor buraya. Fence diye geçiyor. Şimdi burası arka taraftaki bahçe. Ön tarafta da bir alan var. Dolayısıyla dört bir yan bu şekilde açık, geniş, ferah bir şekilde. Şurada da bostan var. Orayı da arkadaş suluyor şimdi. Burası evin arka tarafı, backyard diyebileceğimiz yer. Ön tarafta da yine otopark ve boş alanlar, yanlarda da boş alanlar var. Hatta bakın gölü göstereyim size. Şuradan da o yeşil olan, yosunlu olan yerde göl. Bayağı da genişçe bir alan. İşte bu eve bir örnek. Şurada karşıdaki ev. Bahçeye de böyle kulübe falan yapabiliyorsunuz ama bunlar için tabii izne gerek olabiliyor. Bu şekilde bir yaşantı var burada. Gayet hoş, güzel. Çocuklarınızı burada çok güzel etkinlikler, faaliyetler yapmak mümkün. Bahçenizi sulamanız, burada bir şeyler yetiştirmeniz, pikniğinizi yapmanız, misafirlerinizi almanız mümkün. Bu şekilde bir yaşantı var gerçekten. Güzel bir yaşantı. Gayet sağlıklı, sıhhatli bir ömür geçirmek burada mümkün.